Evet arkadaşlar, MatHocanlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 5. sınıf Gerçek Başarı Yayınları'nın 1. genel denemesinin matematik bölümünü çözeceğiz. Genel denemenin tamamını açmak isteyenler için açıklama kısmında link bırakacağım. Ve aynı zamanda cevap anahtarı için de tamamının cevap anahtarı için de açıklama kısmında bir link bulunacak. Evet, hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıdaki sayı örüntüsüne göre ay eksi yıldız işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Hemen bakıyorum. İlk önce örüntü nasıl ilerliyor? Örüntü şu şekilde ilerliyor. Bakın 72, 64, 56. Yani azalan bir örüntü var burada. Her adımda kaç azalıyor bakın. 72'den 64 çıkartırsam 8. 8. Demek ki bu örüntünün kuralı 8 azalmaymış. O zaman 56'dan yıldıza giderken de 8 azalacak. Ve 48 olacak yıldız. Peki ben ayı bulmak istiyorum. O zaman 8 azalmış hali 72 ise o zaman buradaki ay da 80'dir. O zaman ben 80'den neyi çıkartacağım? 48'i çıkartacağım. 80 eksi 48 de 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyorum. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 7'den 4 çıktı 3. Yani cevabımız 32 olmuş oldu. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Her bir bölüğündeki rakamların sayı değerlerinin toplamı eşit olan 8 basamaklı bir doğal sayı yazınız. Buna göre Sevde öğretmenin öğrencilerinden yazmasını istediği sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum. Hemen buradaki sayıları yazacağım ve her bölükteki neye bakacağım? Sayı değerleri toplamına bakacağım. Şimdi 324 milyon 324 milyon 540 bin 540 bin 162. Bir kere benden istediği sayı 8 basamaklıydı. O yüzden direkt bu şekilde geliyorum. Bu 9 basamaklı sayı. Hemen buraya bakıyorum. 44 milyon 44 milyon 111 bin 111 bin 555. Her bir bölümdeki rakamların sayı değerleri toplamı eşit olmasını istemişti benden. Bakıyorum bu da 8, burada 3, burası 15 eşit değil. O yüzden bu da değil. 8 basamaklama işime yaramıyor. 29 milyon 29 milyon 146 bin 146 bin 19. Evet, burasının toplamı 2 artı 9 11. Evet, 1 artı 4 artı 6 11. Ama 9 artı 1 10. Bakın bunda sayı değerleri toplamı eşit değil her bölükteki. 78 milyon 924 bin 573. Evet, şimdi buraya bakıyorum sayı değerleri toplamına. 7 8 daha 15, 9 2 daha 11, 4 daha 15, 5 7 daha 12, 3 daha 15. Bakın her bir bölümdeki sayıların sayı değerleri toplamı birbirine eşit. Yani cevabım D seçeneği olmuş oluyor. Evet, üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda yukarıda üçgenlerle ve karelerle oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. Buna göre 6. adımda oluşturulan örüntüdeki üçgen ve kare sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum. Burada bir kare, 4 üçgen var. Buraya bakıyorum. 2 kare, 2, 4, 5, 6 üçgen var. Buraya bakıyorum. 3 kare, 2, 4, 6, 8 üçgen var. Yani buradaki kare sayıları her bir adımda 1 1 artmış ama üçgen sayıları ne olmuş? 2, 2 artmış. Yani o zaman 6. adımda 6 tane kare, 6 kare. Peki kaç tane üçgen olacak? Birinci adımda 4 tane vardı. İkinci adımda 6, 3'te 8, 4'te 10, 5'te 12, 6. adımda da 14 tane ne olacak? Üçgen olacak. 14 üçgen. Evet, şimdi bakıyorum. Benden neyi istemişti? Üçgen ve kare sayıların toplamı. 6 kare 14 üçgen toplamda 20 tane şekil yapıyor. Evet, dördüncü soruda yukarıda Ahmet Bey ve Serkan Bey'in doğalgaz sayaçları ve üzerinde yazan sayılar verilmiştir. Buna göre sayaçlarda yer alan kırmızı bölgelerdeki rakamların basamak değerleri toplamı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorum. Burası birler bölüğü zaten. Burası binler. Burası da milyonlar bölüğü. O zaman buradaki sayıların basamak değerleri toplamı 5'inki 500'dür. 5 çarpı 100'den. Basamak değeri nasıl bulunuyordu? Basamak değeri rakam çarpı bulunduğu basamak. Hangi basamakta bulunuyorsa. Çarparsak basamak değerini buluyoruz. Evet, buradaki 5 yüzler basamağında olduğu için 5 çarpı 100. Buradaki 5 onlar basamağında olduğu için 5 çarpı 10. 9 da birler basamağında olduğu için 9 çarpı 1. Yani bunların basamak değerleri toplamı 559. Şimdi buraya bakıyorum. Burada da 3 binler basamağında, 10 binler basamağında 0 var. Ve 100 binler basamağında da 6 var. Buradaki 6'nın basamak değeri toplamı 600 bin. 3'ün de basamak değeri 3000. İkisinin toplamı 603.000.
Şimdi baktığımız zaman benden buradaki rakamların basamak değerleri toplamını istemiş. Serkan Bey'in 603.000 yazan rakamların basamak değerleri. Ahmet Bey'in de 559. İkisini toplarsam 603.559, yani cevap C seçeneği. Evet, 5. soruya geçtik. 5. soruda Tuğçe yaşadığı şehrin nüfusunu abaküs kullanarak aşağıdaki gibi göstermiştir. Buna göre Tuğçe'nin yaşadığı şehrin nüfusunun yazılışı ve okunuşu aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen sayımızı yazalım altına. Evet. 1, 0, 4, 0, 0, 0, 22, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bölüklere ayırırsak okuması kolaylaştırmak için 10 milyon 400 bin 28. Şimdi bakıyorum hangisinde var? Evet, bakın A seçeneği 10 milyon 400 bin 28. B'de de aynı sayı yazılmış ama okunuşu yanlış söylenmiş. O yüzden cevap A çıkıyor. Evet, 6. soruda matematik öğretmeni sınıfta bazı öğrencileri tahtaya kaldırmış, ellerinde rakamların yazılı olduğu birer karton vermiş ve öğrencileri sıralayıp 9 basamaklı doğal sayılar oluşturmayı amaçlamıştır. Öğretmen öğrencileri yukarıdaki gibi sıralamış ve 229 milyon 689 bin 947 sayısını oluşturmak istemiştir. Buna göre öğretmenin istediği doğal sayının oluşması için hangi öğrenciler yer değiştirmelidir demiş. Bakalım ilk önce öğretmenin istediği doğal sayı yazalım. 229 milyon 229 milyon 689 bin 689 bin 946 946. Şimdi burada baktığımız zaman milyonlar bölümünde herhangi bir problem var mı? Yok. Bakın 229, 229. Şimdi bakıyorum. Bakın Esra'nın yeri yanlış ilk olarak. Daha sonra Adem ve Kerem'in yeri doğru. 946 olması gerekiyor ama bakın Mustafa'nın bulunduğu yerde o zaman yanlış. Eğer Esra Mustafa'nın yerine, Mustafa da Esra'nın yerine geçerse her şey ne olur? Öğretmenin istediği gibi olur. Yani cevap Esra ve Mustafa. Evet, 7. soruda bir çarpma ve bölme işlemi var. Hemen soruyu okuyalım. Tahtada verilen işlemleri yapan Ahsen ve Ali cevapları doğru bulduğuna göre Ahsen'in bulduğu cevap Ali'nin bulduğu cevaptan kaç fazladır? Hemen işlemleri yapalım. Çarpma işleminden başlayalım ilk önce. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var 2.
7 kere 4 28. 2 de elde 30. 30'un 0'ı elde var 3. 4 kere 1 4. 3 daha 7. Evet, artık birler basamağını bitirdim. Onlar basamağına geçiyorum ve bir tane soldan devam edeceğim. Çünkü basamak değiştirdiğim için soldan bir basamak kaydırıyorum. 6 kere 2 12. 12'nin ikisi. Elde var 1. 7 kere 2 14. 1 de elde 15. Yine elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde 3. Evet, Asya'nın bulduğu sonuç topladığımız zaman 7 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4224 çıkıyor. Şimdi gelelim Ali'nin bulduğu sonuca. İlk önce bakıyorum 4'ün içinde 24 var mı? Yok. O zaman 48'e bakıyorum. 48'in içinde 24 2 defa var. 2 çarpı 24 48 yapar. Evet, 7'yi aşağıya indiriyorum. 7'nin içinde 24 var mı? Yok. O yüzden buraya ne yazıyorum? 0 yazıyorum. Aşağıya indirdiğim her sayı için benim buraya bir sayı yazmam gerekiyor. Eğer içinde yoksa 0 yazıyorum. Daha sonra 2'yi de aşağı indiriyorum. 72'nin içinde 24 3 defa var. Evet. 3 çarpı 24 de 72 yapar. Evet, Ali'nin bulduğu sonuç 203. Asya'nınki 4224. Bana farkını sormuş. Ne kadar fazladır diye sormuş. O zaman 4224'ten 203 çıkartıyorum. 4'ten 3 çıktı 1. 2'den 0 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. Cevap 4021'miş. Yani A seçeneğiymiş. Evet, 8. sorumuza geçtik. Yukarıda bir örüntünün bazı adımları verilmiştir. Bakın verilen adımlar 3. adım, 4. adım ve 5. adım. Buna göre 2. adımda ve 6. adımda kullanılan daire sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakalım burada kaç tane daire var? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3. adımda 9 daire var. Evet, buraya bakalım. 3, 6, 9, 12. Burada 13 daire var. Evet, 4, 8, 12, 16. Bir de ortada 17 daire var. Bakıyorum. Belli bir kurala göre arttığı için bakın 4 artmış. 4 artmış. Demek ki 6. adımda da ne olacak? 4 artacak ve 21 olacak. İkinci adımda da 4 artıp 9 olduğuna göre ben kaça 4 eklersem 9 olur? 5'e. Yani ikinci adımda da 5 tane varmış. Bana ne diyor? İkinci adım ve 6. adımda kullanılan daire sayısının toplamını soruyor. İkinci adımda 5 tane vardı. 6. adımda 21 tane. X'ini toplarsam 26 tane varmış. Cevabımız C seçeneği.
Evet, 9. sorumuza geçtik. 9. soruda yukarıda verilen toplama ve çıkarma işlemlerinde bazı rakamlar verilmemiştir. Buna göre verilmeyen rakamların toplamı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir demiş. Hemen bakıyorum, ilk önce sağdaki işlemle başlıyorum. Evet, 8'den 9 çıkmaz. Komşuya gidip bir tane almış. Yani burası 18 olmuş. 18'den 9 çıkmış, 9 kalmış. Şimdi burası bir tane eksik normalden. Evet. Yıldızdan 5 çıkmış, 6 kalmış. Şimdi buradan baktığım zaman buraya yazabileceğim en büyük sayı 9. 9'dan 5 çıkıp 6 kalmayacağına göre demek ki bu 5'ten küçük bir sayı. Yani buradan bir onluk alması gerekiyor. O zaman kaçtan 5 çıkarsa 6 kalır? Normalde 11'den ama biz buradan bir tane onluk aldığımız için burası 2 olmuş oluyor. Çünkü 2 idi, 1 kaldı. Daha sonra bir tane daha onluk alması gerektiği için yandan ne olmuş oldu? Burası 2 olmuş oldu. Demek ki yıldız 2'ymiş. Yazalım. Yıldız 2. Evet, 9'dan bir tane onluk aldığım için burası 8 kaldı. 8'den üçgen çıkmış, 2 kalmış. O zaman 8'den ne çıkarsa 2 kalır? 6. Demek ki üçgen neymiş? 6. Evet, bu işlemleri yaptım. Daha sonra geldim soldaki işleme. Evet, bir sayıyı toplamış 4 ile ve sonucu 1 bulmuş. Buradaki 1 11'in 1'i. O yüzden burası 7. 7 4 daha 11, elde var 1. Evet, 7 5 daha 12, 1 de elde 13. Doğru gidiyor. Evet, 4 ile bir sayı toplamış 8 bulmuş. O zaman 4 ile 4'ü toplasa 8 bulur. Buradan kare 7, yuvarlak da 4 çıkmış oluyor. Evet. Verilmeyen sayılar bunlar. Toplarsak 6 2 daha 8, 8 7 daha 15, 15 4 daha 19 çıkmış oluyor cevabımız. Evet, 10. soruya geldik. İpek gittiği bir teknoloji mağazasında 8000 TL değerindeki bir telefon almak istemiştir. Telefonun parasının bir kısmını peşin ödeyerek geri kalan tutarı 6 eşit taksitle aylık 750 TL ödeyerek bitirmiştir. Buna göre İpek'in ödediği peşinat kaç TL'dir? Şimdi benim bildiğim şey ne? İpek'in 8000 TL değerinde bir telefon aldığı. Bu aldığı telefona bir miktar peşin para ödedi. Geri kalan parayı ise 750 TL taksitlerle 6 taksit ödedi. O zaman taksit ödediği miktarı bulurum. 750 çarpı 6. 6 kere 0 0, 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 7 kere 6 42, 3 de elde 45. Yani 4500 TL taksit için ödemiş. Peşin verdiği parayı bulmak için de telefonun tutarından Taksitle ödediği miktarı çıkartırım. Çıkarttığım zaman evet 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 7'den 4 çıktı 3. Yani ne kadar ödemiş peşinat? Tabii bunların hepsinin birimlerini yazalım. 3500 TL ne ödemiş? Peşinat ödemiş. Peşinat demek peşin para demektir. Evet, 11. sorumuzda evet, bize bir bilgi vermiş. Bilgiyi okuyalım. Toplama ve çıkarma işlemlerinin sonucu tahmin edilirken verilen sayılar en yakın 10'la veya 100'le yuvarlanarak işlem tamamlanır demiş. Yukarıda verilen işlemi ilk önce onlar basamağına göre yuvarlayarak, daha sonra ise yüzler basamağına göre yuvarlayarak tahmin eden Ege'nin bulduğu sonuçlar arasındaki fark kaçtır? Şimdi ilk önce onlara göre yuvarlayalım. 13.706, 8384. İlk önce onlar basamağına göre yuvarlarsam, onlar basamağına yuvarlamada birlere bakıyordum. Eğer 5 ve 5'ten büyükse onluk ne oluyordu? 1 artıyordu. Şimdi bakıyorum bu sayı 5 ve 5'ten büyük, o yüzden bunu ben 13.710'a yuvarlayacağım. Buradaki sayı da küçük olduğu için bulunduğu onlukta kalacak. Çünkü 5 ve 5'ten büyük olduğu zaman şu şekilde bir şeyimiz vardı. Evet, bu bulunduğu onluk ya da bulunduğu yüzlük neye göre? Bulunduğu onluk diyelim. Onluğa yuvarladığımız için. Evet, burada 0, 1, 2, 3, 4 bu taraftaydı. Burada da 5, 6, 7, 8 ve 9 vardı. Bu da bir sonraki onluk. Ben burada onluğa yuvarladım şimdi onluk yazdım. Eğer yüzlük olsaydı bir sonraki yüzlüğe gidecekti. Şimdi bakıyorum. Bakın 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa gitti. Evet, 700'den sonraki onluk 710. Şimdi buraya bakıyorum. 5'ten küçük olduğu için aynı onlukta kalacak. Yani 8380. Çıkarttığım zaman 0, 1'den 8 çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım. 11'den 8 çıktı 3. 6'dan 3 çıktı 3. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı. 5330'muş. İlk önce buldu. Bu onluğa göre yaptı. Aynı şekilde şimdi yüzlüğe göre yuvarlayacağım. 8384. Evet, yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağına bakıyorum. Bir önceki basamağa bakıyorum. Sayı 5'ten ve 5 veya 5'ten küçükse bulunduğu yüzlükte kalıyor. Yani 13.700 burası. Evet, buraya bakıyorum. Sayı 5'ten büyük olduğu için 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe gidecek. Yani 8400 olacak. Çıkartırsam da 0, 0, 7'den 4 çıktı 3. 5300 oldu. Bana arasında ne kadar fark vardır diye soruyor. Evet, 5330'dan 5300 çıkartırsam gördüğümüz gibi 30 kalır. Cevabımız D seçeneği.
Evet, 12. sorumuzda aşağıda kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulan rakamlar ve altlarında bu rakamları oluşturmak için kaç tane kibrit çöpü kullanıldığı gösterilmiştir. Elinde yeterince kibrit çöpü bulunan Ramazan bu kibrit çöplerini kullanarak 9 basamaklı bir doğal sayı oluşturuyor. Bu doğal sayıyla ilgili olarak en çok kibrit çöpü milyonlar basamağında bölüğünde, en az kibrit çöpü ise birler bölüğünde kullanıldığı biliniyor. Buna göre Ramazan'ın çöpleriyle oluşturduğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi ilk ön sayılarımızı yazalım. 178 milyon 178 milyon 836 bin 836 bin 110. Şimdi baktığım zaman tek tek deneyerek gidelim. Evet. Bir de 2 tane kullanmış. 2. 7'de 3 tane kullanmış. 8'de de 7 tane kullanmış. Yani milyonlar bölüğünde kullandığı 10, 12 tane çubuk. Evet, buraya geliyorum. 8'de 7 tane kullanmış. 3'te 5 tane kullanmış. 6'da da 6 tane kullanmış. Bakıyorum burası 18. En fazla milyonlar bölümünde olacağı için bu gitti. Hemen geçiyorum 5 şıkkına. 965 milyon 777 bin 777 bin 435 sayımı yazdım. Şimdi bakıyorum 9 6 tane kullanılmış 9'da. 6'da 6 tane kullanılmış. 5'te de 5 tane kullanılmış. Yani burada 17 tane var. 7'lerde 3 tane kullanılmış. Burada 9 tane var. Buraya bakıyorum 4'te 4 tane kullanılmış. 3'te 5 tane kullanılmış. 5'te de 5 tane kullanılmış. Tamam, en fazla milyonlar basamağında ama bu sefer en az sağlamıyor. Bu da 14 tane olmuş oluyor. En az birler bölüğünde olması lazımdı. En fazla milyonlar bölüğünde ama en az birler bölüğünde değil. O yüzden bu da değil. 162 106 milyon 106 milyon 232 bin 232 bin 378. Evet, buraya bakıyorum. 106 milyona baktım. 1'de 2 kullanılmış. 0'da 6, 6'da 6. Toplam burası 14. 2'ye bakıyorum. 2'de 5 kullanılmış. 5 5 daha 10. 3'te de 5 kullanılmış. 15. Bakın yine milyonların en fazla olduğu şartını sağlamıyor. Evet, son soruya bakıyorum. Son seçeneğe bakıyorum. 600 milyon. 600 milyon. 485 bin 485 bin 719. 719. Evet, 6'da 6 tane kullanılmış. 0'da 6 tane, yani bu toplamda 18 tane kullanılmış. 4'te 4 tane kullanılmış. 8'de 7 tane kullanılmış. 4 artı 7. 5'te de 5 tane kullanılmış. Toplarsak 9, 7 daha 16. Evet, 7'de 3 tane kullanılmış. 1'de 2 tane, 3, 2 daha 5. 9'da da 6 tane kullanılmış. 5, 6 daha 11. Evet bakın en fazla milyonlar bölüğünde, en az da birler bölüğünde çivi çubuk kullanılmış. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Yukarıda bir şehirde bulunan iki stadyum ve kapasiteleri verilmiştir. Gençlik ve Spor Bakanlığı bu şehirde düzenlenecek organizasyonlar için bir stadyum daha inşa ederek seyirci kapasitesini 145.300'e çıkarmayı hedeflemektedir. Buna göre şehre yapılacak yeni stadyumun kapasitesi kaç kişidir? Şu an bulunan kapasiteleri toplayalım bakalım kaç yapıyor. Evet, şu an bulunanları hesaplayalım. Toplamda ne kadar kapasitemiz var bu şehirde? Evet. 1, 5 daha 6, 4, 9 daha 13, elde var 1. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 8, 3 daha 11, yine elde var 1. Evet, 91.736 kişilik bir kapasite varmış. Bir stadyum daha yapıp kapasiteyi ne yapması gerekiyor? 145.300'e çıkarması gerekiyor. O yüzden ne yapması lazım? Şu anki bulunan kapasiteden kapasiteyi çıkarması lazım. Çünkü son yapılan stadyum bulması için. Bakalım iki tane stadyumumuz var. 91.736 kişilik. Bir stadyum daha geldiği zaman 145.300 oluyor. 145.300'den çıkarırsak bulacağız. Evet, 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burada 2 kaldı. Bu 9, bu 10 oldu. 10'dan 4 çıktı, 6 çıktı, 4 kaldı. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. 2'den 7 çıkmaz. Komşuya gidip burayı 12, burayı bir onluk alıp 4 yapıyorum. 12'den 7 çıktı, 5 kaldı. 4'ten 1 çıktı, 3 kaldı. Evet, 4'ten 9 çıkmaz. 14'ten 9 çıktı. Burada da 53.564 kişilikmiş bu stadyum. Yukarıda zihinden işlem yaparak sonucu bulan bir öğrencinin uygulama adımları gösterilmektedir. Bu öğrencinin hesapladığı işlem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sayılara baktığım zaman 90 artı 40, 8 artı 6. Aslında burada ne yapmaya çalışmış? İki sayıyı da onluklarını ve birliklerini aramış. 90'ı bakın 90 artı 8, 98 ilk sayımız. İkinci sayımızda 40 artı 6, 46 olması gerekiyor. Cevabımız da B seçeneği çıkmış oluyor. Evet, denememizin son sorusuna geldik. 15. sorudayız. Aşağıda bir uçağın İstanbul-Ankara seferinde takip ettiği uçuş güzergahının görüntüsü verilmiştir. Evet, son sorumuza geldik. 15. soruda aşağıda bir uçağın İstanbul-Ankara seferinde takip ettiği uçuş güzergahının görüntüsü verilmiştir. İstanbul-Ankara arası uçuş mesafesi yaklaşık 352 kilometredir.
Bu uçak her gün İstanbul'dan harekete başlayıp Ankara'ya gidip aynı uçuş güzergahını takip ederek Ankara'dan tekrar İstanbul'a dönmektedir. Buna göre bu uçağın Temmuz ayında kat ettiği uçuş mesafesi kaç kilometrede demiş. Şimdi Temmuz ayında 31 gün var. Bu uçak 352 gidiyor, 352 dönüyor. Yani 2 tane 352. Bir günde aldığı mesafe. İlk önce bir günde aldığı mesafeye bakıyorum. Bir günde toplam 704 kilometre ne yapıyor? Mesafe kat ediyor. Temmuz ayında kaç kilometre uçar demiş. O yüzden Temmuz ayında kaç gün var? 31 gün var. 31 ile çarpacağım. Evet, 4 kere 1 4, 1 kere 0 0, 7 kere 1 7. 4 kere 3 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 0 0 1 de elde 1. 3 kere 7 21. Evet, topladığım zaman 21.824 kilometre ne yapıyormuş? Uçuyormuş. Cevabım D seçeneği. Evet arkadaşlar, 5. sınıf matematik bölümü kısmının sonuna geldik. Diğer içeriklerimizi takip etmek isteyen arkadaşlarımız kanala abone olabilir ve görüş ve önerilerini bizlere yorum kısmında bildirebilir. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.